Şimdi selam dostlar, yeni videodan hepinize merhaba. Şimdi güzel bir yere gideceğiz. Sürpriz olsun. Hazırsanız videoya geçelim. Hep istedim abi ben de böyle bir yer yapayım. İnşallah abi.
Hoş geldin aslanım.
Hoş bulduk abim.
Nasılsın?
Allah aşkına abim, sizin sormak lazım.
Korona, korona yok sende değil mi?
Deren diyor ya.
Yok abi. Aşılar, aşılarımızın hepsini olduk biz.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Allah şükür abim.
İyi misin?
Allah şükür abim, iyiyim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun, çok şükür bugün biz deyiz. Bugünlerimize şükrediyoruz. E, hayrola buraya kadar?
Dede, Deren diyor ya YouTuber.
Ha.
Bak bu onlardan bir tane.
Hadi ben.
Gel buraya.
He.
Gel gel gel. Ne haber? Evet arkadaşlar, şu anda böyle bir dağ evindeyiz. Gördüğünüz gibi. Burada evler var. Şöyle size biraz manzarayı göstereyim. Dur, ne yapıyorsun? Gel gel gel. Gel. Burada böyle köpeklerimiz var. Tatlı tatlı. Tatlı tatlı. Tatlı tatlı köpeğimiz var burada. <laughs> Evet dostlarım. Gördüğünüz gibi. Size biraz etrafı tanıtayım şöyle biraz turlayalım. Gezelim.
Böyle güzel bir ormanlık alan. Burada çadır yerlerimiz var. O tarafa da geçeceğiz birazdan arkadaşlar. Evet, burada da bir köpeğimiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çadır yerlerimiz ee, burası. Şurası oluyor. Ne haber? Çok güzel bir ortam arkadaşlar. Yani doğal. Cidden harika bir yer. Yani herkese tavsiye ederim. Bunun Instagram linkini aşağı bırakacağım dostlarım. Ee, oradan da ulaşabilirsiniz. Mesela burada böyle çadırı kuruyorlar. Aşağıda bir dere gibi bir şey geçiyor. Böyle çok harika bir yer. Gördüğünüz gibi. Evet dostlarım. Bu şekilde güzel, manzaralı bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. Dostlarım, ee, kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Bakın mesela buradaki evin arka tarafını da göstereyim size. Bakar mısınız? Çok güzel. Bunların hepsi arkadaşlar doğal. Yani direkt doğal bir şekilde yapım. Şöyle yanından bakalım. Gördüğünüz gibi. Beton arası kütükler falan. Çok sıcak, güzel tutuyor. Böyle. Tabi burası daha gelişecek arkadaşlar. Burası daha yapım aşamasında. Hani şu anda iki, üç, üç tane evimiz var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Harika bir yer. Ben bayıldım şahsen arkadaşlar. Burada e, bir gün kamp yapalım. Hem o videoyu da çekeriz arkadaşlar. Burada ustalarımız çalışıyor. O tarafı fazla rahatsız etmeyelim. Şöyle girişimiz var. Burada yine köpeklerimiz var. Gel dostum gel. Gel gezelim beraber. <laughs> Evet arkadaşlar, mesela burada da böyle e, işte oturmaya, yemek, kahvaltı, işte o tür şeyler. Mesela ortada ateş yanıyor. Gördüğünüz gibi. Mesela ateşimiz yakıp burada toplanma alanı arkadaşlar bir nevi. Burası. Mesela küçük oturak, oturak falan yapmışlar arkadaşlar. Sandalyeler falan. Şöyle göstereyim. Mesela burası toplanma alanımız, yemek, kahvaltı için. Ateşimiz hala yanıyor. Sıcak sıcak. Mesela burada salıncağımız var arkadaşlar. Şöyle dostlar burası.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada salıncaklarımız var. Bu tarafta evin ön tarafı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazdan evin içine gireriz. Ee, detaylı bir konuşma yaparız orada da. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan fiyatları ben size detaylı bir şekilde anlatacağım. Tekrardan <laughs> köpeğimiz geldi. Kaçın, kaçın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Atla. <laughs> Dostlarım. Çok tatlı. Hemen yatıyor. Yuvarlan. Yuvarlan. <laughs> Burada bir kedimiz de var arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi şöyle evin içine doğru ağırdan giriş yapalım. Size biraz da evi tanıtayım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi oturmaya güzel bir masamız, sandalyemiz var. Şöyle de hafiften şöyle giriş yapıyoruz. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi burada bir yatağımız var. Ama yatağın bir avantajı var arkadaşlar. Diğer yataklar gibi değil tabii ki de. Şöyle gördüğünüz gibi sallamalı arkadaşlar. Yatağımız sallanıyor. Çok güzel bir konsept arkadaşlar. Burada tuvaletimiz var. Bu duvarlar arkadaşlar ise mesela şurada ufak bir barımız var. Gördüğünüz gibi. Burada mutfağımız var. Arkadaşlar bu duvarlar deminden zaten dışarıda söylemiştim size. Beton ve kütükten yapılma. Yani Türkiye'de fazla bir örneği yok arkadaşlar bu duvarların. Şöyle burası da tabii ki muhteşem bir doğal şekilde aynamız. Burada tuvaletimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duşumuz. Her şey doğal bir şekilde. Yani arkadaşlar doğa severler, işte kamp tutkunları hepsi buraya gelip güzel bir şekilde tatilini yapabilir arkadaşlar. Diğer evlerin içi zaten e, aynı şekilde olduğu için arkadaşlar bir eve girmemiz yeterli. Şöyle tabanı da göstereyim size. Muhteşem şekilde arkadaşlar. Şöyle çıkalım.
Durdurdun mu?
Tamam.
Nasıl? Bunu ben kendime yapmıştım. Sonradan popüler oldu, tamam mı?
Dostlarım şimdi e, diğer eve de abi dedi girelim dedi beraber. Şöyle abi sen bizi gezdir.
Buyurun.
Evet arkadaşlar, e, mekanın sahibi abimiz. Haluk abi. Oo, burası bayağı bir. Şöyle dostlarım içeri doğru hafiften giriyoruz. Evet, burada yine bir barımız. Her zaman gibi. Şöyle mutfağımız var arkadaşlar. Şurada.
Şöyle arkadaşlar görebiliyorsunuz.
Dur şimdi bak. Burada bar masası falan böyle var ya.
Evet abim.
Burada da tuvaleti bak, banyosu falan. Burası da değişik. Gir içeri. Aynası falan.
Yalnız ayna cidden çok şarkılade abi.
Anladın mı?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Farklı.
Burası banyomuz tabii ki de. Yani her şey arkadaşlar doğal bir konsepte. Türkiye'de cidden fazla eşi benzeri bulunmayan bir yer arkadaşlar. Genellikle evli çiftlerimiz buraya balayı için veyahut da hani böyle fotoğraf çekinmeler, işte e, düğün fotoğrafları olsun. Özellikle buraya geliyor arkadaşlar. Şöyle şurada da kızaklarımız.
Yedik. Karda yürümek için kullanılıyor.
Mesela burada. Üst katımız da mevcut arkadaşlar burası. Mutfak olarak.
Yatak odası çıkabilirsin.
Dolap var. Yatak yine aynı şekilde değil mi abi?
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Balkon var, çıkabilirsin istiyorsan.
Aa, balkon var mı abi?
Var.
Evet arkadaşlar şöyle üst katımıza doğru. Çapraz çapraz çıkalım, düşmeyelim. Arkadaşlar tavan bile gördüğünüz gibi doğallığını hiçbir şekilde bozmamış. Bildiğimiz yani doğal şekilde. Burası üç kişilik. iki burası. Buraya da iki kişi gelebilir. İsterseniz tek kişi olabilir. Şöyle bir balkonumuza çıkalım. Balkon bile doğal abi. <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Manzaramız bu şekilde doğal. Komple doğal arkadaşlar. Yani hiçbir şey orijinalini bozmamış. Peki abi buranın bir gecelik fiyatı ne kadar? Biz onu bir söylesen.
Gecelik olarak ekseri vermemeye çalışıyoruz. Hafta sonu cuma pazar ee, gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz. Hafta sonu cuma pazar için bin lira çiftimize fiyatı var.
Yani cuma, pazar üç gün değil mi abi?
Hayır. Cuma pazar iki gece üç gün denk gelmiş oluyor.
İki gece olarak geçiyor. İki gece üç gün.
Evet, bin lira fiyatımız var.
Evet dostlarım, Instagram adresini aşağı bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere dostlarım.